كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi kıymetli kardeşim, tuvalet. Bakın bu işin başlangıcı tuvalettedir kardeşim. Gerçekten bak. Şu anda biz bu meseleyi ne kadar hafife alırsak alalım ama o kadar önemli bir mevzudur ki tuvalet. Niye önemlidir? Bak kardeşim, bu amellerin tamamı, bakın tamamı tuvaletle başlar. Ne demek tuvaletle başlar şimdi ya? Hoca niye bu kadar tuvalet önemli? Niye kardeşim biliyor musun? Sen tuvalette eksik bir şey yaptığın zaman, eksik bir şey yaptığın zaman o senin abdestine mani olur. Abdestine mani olan şey namazına mani olur. Ve sen ömür boyunca o tuvalette yapman gereken şeyi yanlış yaparsan, tuvalet adabına dikkat etmezsen her aldığın abdest kabul olmaz. Her kıldığın namaz kabul olmaz. E seksen sene namaz kıl, mahşer günü Allah Celle Celaluhu o namazı senin suratına fırlasın. Ne olacak mübarek? Tuvalet adabını bileceğiz. Şimdi kıymetli kardeşlerim, evvela paçaları sıyıracağız Allah'ın izniyle. Çorapları çıkarıyoruz, paçaları sıyırıyoruz. Paçaları sıyırmaz. Çünkü ne olur? İdrarını yaparken üstüne başına sıçrayabilir. Tabii. Paçaları sıyıracaksın. Güzelce katla kardeşim. Yavaş yavaş. Tuvalete girmeden önce Allahümme inni e'uzu bike minel hubsi vel habais. Orada he, h ile hubsi peltekse vel habais. Orada yine şey var, h var, bir de sonunda S var, peltekse. Allahümme inni e'uzu bike minel hubsi vel habais. Ya Rabbi, dişi ve erkek cinlerin, şeytanların şerrinden sana sığınırım diyoruz. Niye? Cinlerin, şeytanların en çok barındığı, yaşadığı yer neresi? Tuvaletler ve banyolar. Dikkatli olmak lazım. Tuvalete girerken sol ayak ile giriyoruz kardeşlerim. Sol ayak. Duamızı yapıyoruz. Allahümme inni e'uzu bike minel hubsi vel habais. Niye kardeşim? Bak şimdi sen orada neredesin? Melekler girmiyor oraya. Bak tuvalete melekler girmiyor. Şimdi sen diyeceksin hocam adam tuvalete girecek, günah işleyecek, ne olacak o zaman? E ne olacağını söyleyeyim ben sana. Sen tuvaletteyken eğer günah bir iş yaparsan, banyodayken günah bir iş yaparsan senin yaptığın, senin yaptığın günah iş kadar dışarı kötü, kerih bir koku çıkar. O çıkan kerih, kötü kokudan melekler senin içeride ne nane yediğini anlar ve sana ona göre günah yazarlar kardeşim. Bunu da unutma inşallah. Şimdi kıymetli kardeşlerim, ne dedik? Sol ayakla giriyoruz. Mutlaka ama mutlaka çömeliyoruz.
Çömeliyoruz. Ayakta idrar yapmak kesinlikle yasaktır. Ayakta idrar yapmak kabir azabına sebeptir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kabristana girdi. İki tane kabir işaret etti. Dedi ki bu, bu kabirde dedi bir kişi dedi ayakta idrar yapmaktan dedi azap görüyor. Ama dedi bu kabirde dedi zina yapan biri var dedi. Allah Celle Celaluhu o zina edeni affedebilir ama lakin dedi bu dedi ayakta idrar yapana dedi azap eder dedi. Niye? O üstüne sıçrayan idrar ile sen Allah Celle Celaluhu'nun karşısına çıkıyorsun. Olmaz kardeşim. Oturarak yapacaksın. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam küçük abdestini yaptığı zaman kıymetli kardeşlerim sağ eliyle kulağını kapatıyor, sol eliyle boşluğunu sıkıyordu. Bu. Büyük tuvalet yapıldığı zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şakaklarına bastırırdı. Şakaklarına. Bu, çünkü burada damarlar var. İnsan kendini zorlarsa Allah muhafaza damarlarda sıkıntı olabilir. Fazla kendini zorlamak da yani uygun değildir. Hep sağlık olarak da insanı sıkıntıya sokar kardeşim. Bakın sıkıntıya sokar bunlar. Şimdi bunlara dikkat edeceğiz. Temizliğe istinca deniyor. İstincaya dikkat edeceğiz. Mutlaka ama mutlaka temizleneceğiz. Tuvaletten hemen e, tuvaletimizi bitirdikten sonra hemen kalkmayacağız. Biraz yani bir dakika yakın falan beklemek lazım. Çünkü içeride idrar falan kalırsa sıkıntı olur kardeşim. Bir dakika falan bekleyelim yani inşallah. İyice temizleneceğiz. İyice ne? İyice suyla temizlenmek sünnettir. Bolca su kullanın temizlenirken. Bolca su kullanın. Tabii ki de israf etmemek şartıyla kardeşlerim. İstincayı yaptıktan sonra kardeşlerim tuvaletten nasıl çıkıyoruz? Sağ ayakla. Sağ ayakla çıkıyoruz. Ne diyoruz? Gufraneke elhamdülillahillezi ezhabe annil eza ve afani. Bu sıkıntıyı benden giden Rabbime hamdolsun. Bak niye? Bir sıkıntı kardeşim. Tuvalet bir sıkıntıdır. Yani ya öyle bir hastalık var ki kardeşim, adam tuvaletini yapamıyor. Yapamıyor. Doktora gidiyor. Doktor bey ben tuvaletimi yapamıyorum. Bakın bu imtihandır. Bu Allah Celle Celaluhu'nun gücünün, kudretinin bir belgesidir. Allah Celle Celaluhu senin o senin o bağırsaklarını sıkarsın. Bak tuvalete bile gidemezsin. Sen kime kafa tutuyorsun ya? He? Allah seni günde beş vakit çağırıyor. Sen Allah ben sana gelmiyorum diyorsun. Ve Allah Celle Celaluhu bak seni bir imtihan ederse o tuvaletle imtihan eder Allah Celle Celaluhu. Tuvaletini yapamazsın. İdrarını yapamazsın. Büyük abdestini yapamazsın. Allah Celle Celaluhu seni öyle bir imtihan eder ki aklını alır Allah Celle Celaluhu. Aklını. Ondan sonra yalvarırsın, yakarırsın da ya Rabbi ne olur dersin. Gidersin doktorlara dünyanın parasını yatırırsın. Niye? Bir ihtiyaç gidereyim diye. Tuvalet önemlidir. Tuvalete dikkat etmek lazım. Ne dedik? Tuvaletten çıkarken ya Rabbi bu sıkıntıyı benden gideren Allah Celle Celaluhu hamdolsun. Elhamdülillah, elhamdülillah. Her halimize elhamdülillah. Önemli.
Sağ ayakla çıkıyoruz kardeşlerim. Sonra ne yapacağız? İstibra. İstibra nedir? Şimdi normalde herkes yaşı kadar adım atsın denir. Mesela on sekiz yaşındaysan on sekiz adım. yirmi beş yaşındaysan yirmi beş adım. otuz beş ise otuz adım atıyorsun. Niye? İçeride eğer idrar kaldıysa dışarı çıksın diye. Pamuk da kullanmak eftaldir. Onunla alakalı detaylı bilgiyi YouTube sayfamıza zaten verdik. Bunun yani tuvaletten sonra yürünecek adımların en eftali de nedir abicim? kırk adım. kırk adım attıktan sonra Allah Celle Celle'nin izniyle tuvaletle alakalı sıkıntımızı gidermiş oluruz. Bakın tekrar söylüyorum. Tuvalet önemlidir. Tuvalet adabı önemlidir. Bir daha söylüyorum. Tuvaletteki adabına dikkat etmezsen, sünnet üzere girip sünnet üzere çıkmazsan, içerideki yapacağın işleri, temizliği sünnet üzere yapmazsan, dikkat etmezsen kardeşim bak ben sana açık açık konuşuyorum. Abdest olmuyor. Abdest olmazsa namaz olmuyor mübarek adam ya. Sen kendine abdestli zannedersin. Namaz kılarsın, Kur'an okursun, onu yaparsın, bunu yaparsın. Abdestliyim zannedersin. Yolda yürürsün dersin mübarek nasıl abdestliyim, araba çarpsa şehit olurum dersin yani. Çünkü abdest olan şehittir. Bununla alakalı konuşacağız. Ama sen abdestli zannediyorsun kendini. Lakin abdestin yok. Niye? Çünkü sen tuvalet adabına dikkat etmedin. Sünnet üzere tuvalet adabını yapmadın. Kardeşim önemli bunlar. Bak sol ayakla girmek, sağ ayakla çıkmak, içerideki yapacağın şeyler istibra, istinca, temizlik. Haberin var mı? Yok. Hocam ben yalap şalap girip çıkıyorum ayakta yani. Ya bakın kardeşim ben şunu duydum. Ayakta idrarını yapan ben maalesef bu memlekette imam duydum ya. Ya bu imamın arkasında millet namaz kılıyor kardeşim ya. Maalesef, maalesef, maalesef bunları duyuyoruz. Neler neler geliyor ya. Neler geliyor kardeşim. Ayakta idrarını yapan imam mı olur ya? Sen nasıl insansın ya? Bu nasıl Müslümanlıktır kardeşim? Sen örnek olacaksın. Sen örnek değil ördek oluyorsun kardeşim. Allah rızası için uyarıyoruz. Adaplara, edeplere dikkat etmezsek bakın ameller kabul olmuyor. Tuvaletin düzgün değilse ne abdestin ne namazın kabul. Mübarek bu işin Türkçesi bu. Al sana Türkçe konuşuyorum ben. Ne yapacaksın? Bir de kuvvetlice e, sümkürmek de mesela. Tabii kuvvetli sümkürmek eğer içeride idrar falan kaldıysa, idrar hortumunda idrar kaldıysa kardeşim onun da kuvvetli sümkürmek ya da öksürmek içeride kalanı dışarı çıkartır. Niye? Sen şimdi istibra yapmadın. Böyle baştan sağma iş yaptın. Geldin abdest alıyorsun. Kolla bacağını ayağını kaldırdığın zaman böyle direkt lavaboya ayağını kaldırınca idrar çıkacak. Ne olacak?
Abdest bozuldu. Abdest bozuldu mübarek adam. Sen de kendini abdestli zannederek namaz kılacaksın. Biliyor muydun? Aa hocam yeni öğrendim, Allah razı olsun. Tabii Allah razı olsun. Amin ne diyeyim sana mübarek. İnşallah Allah razı olsun diyorsunuz yani. Bunları öğren. Ayağını kürek gibi kaldırıp koyarsan, sen daha öncesine dikkat etmezsen kardeşim, abdest gitti, geçmiş olsun. Abdest gitti. Niye? Çünkü sen tuvalet adabına dikkat etmedin, sünnet üzere girmedin, sünnet üzere çıkmadın. Biz her zaman ne diyoruz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam numune ya, numune. En güzel numune ya. Böyle bir güzellik olabilir mi ya Allah aşkına ya? En güzel insan, yaratılmışların en güzeli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim peygamberimiz ya. Ya Hazreti İsa dedi ki, Ya Rabbi beni Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet eyle. Bak önemli bir şey.